Şimdi aslında 2 yıldan sonra tabii Türkiye'de de ofis piyasasında gayrimenkul sektöründe çok fazla değişim oldu. Bakarsanız arz gelmeye devam ediyor. Biz ki 2014-2013 yıllarından bu seneleri, yani 2017 hatta 2018-2019 öngörerek birçok geliştirici ve inşaat firmasına özellikle ofis anlamında daha fazla inşaat yapmamalarını önermiştik. Ama bu süreç devam etti. Çünkü ofise getiriler iyiydi. Kira rakamları gerçekten yüksek düzeyde ve artmaya da devam ediyordu. Ama 2014'ün son çeyreğinden sonra bir yavaşlama başladı. Rakamlarda bir düşüş olmadı ama siz de biliyorsunuz 2016'da Türkiye gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçti. Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda. Bunun ofis sektörüne yansımaları çok ciddi oldu. Özellikle kira rakamından başlarsak rakamların %25-%30 bandında düştüğünü görüyoruz. Bu genelde her bölgede oldu. Özellikle Levent Maslak hattı dediğimiz prime rent, yani en yüksek kira bedelinin gerçekleştiği bölgelerde biz 45-47 dolarları konuşurken şimdi 30-35 dolarları konuşuyoruz ve işlem de olmuyor. İşlem sayısı da düştü açıkçası. Özellikle yeni projelerde 30 doların altı da konuşulmaya başlandı. Ofis piyasası İstanbul'da var olduğundan beri hep dolar bazlıydı. Bu borçlanmanın dolar olmasından kaynaklı. Ama son dönemde bir TL'ye dönüş de gözlemlemeye başladık. Boşluk oranı ne oldu derseniz, boşluk oranı tabii değişmiyor. %20 bandında kaldı, hatta artmaya başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü son dönemde şirketlerin küçülme eğiliminde olduğunu da gördük. Yani bu eleman çıkartarak ya da personel sayısını düşürerek değil, daha çok alan daraltarak ortaya çıktı. Çünkü zor zamanlardan geçiyorlar. Bazı kısıtlamalara gidiyorlar. Kira rakamları düşürmek isteyen şirketler daha verimli alanlara yerleşerek kat sayılarını ya da alan sayılarını azalttılar. Bu da tabii boşluk oranının artmasına neden oldu. Bu anlamda tabii zorlanan bölgeler var. Özellikle hani Avrupa ve Anadolu diye artık İstanbul'u ikiye ayırmamız gerekiyor. Hani 2 yılda ne değişti derseniz gerçekten bence iki büyük ayrım var. Artık Anadolu yakası ayrı bir yer, Avrupa yakası ayrı bir bölge olarak gözüküyor. Avrupa yakasında şimdi Kağıthane çok popüler bir bölgeydi. Hep ondan bahsediyorduk. Yeni gelişen bölge Aks. Ama Maslak rakamları Kağıthane fiyatları indiği için şu anda sanki Maslak daha popüler hale geldi. Çünkü de o haklı olarak insanlar diyor ki ben madem bu rakamı ineceğim niye Kağıthane'ye gideyim, Maslak'ta yer alayım diyebiliyor. Tabii metro daha gelmedi Kağıthane'ye. Bir süresi daha var. Geldikten sonraki değişimi hep beraber yaşayacağız. Ama metronun geldiği noktalardaki talebin arttığını görüyoruz. Levent'te dediğim gibi fiyatlar düştü. Anadolu yakasına bakıyorsunuz. Anadolu yakasında bazı bölgeler Maslak fiyatını geçmiş durumda. Mesela çok alışkın olmadığımız bir şeydi. Çünkü şirket eğilimleri tamam. Şirketler Avrupa yakasına, Anadolu yakasına taşınırken birkaç konuya dikkat ediyorlardı. Bir, personelin nerede oturduğu. Beyaz yakalı çalışanların oturduğu lokasyon ağırlıklı olarak Anadolu yakası.
Tabii bir de üretim tesisleri ya da depolama tesisleri Anadolu yakasına yer aldığı için birçok şirket ofislerini Anadolu yakasına taşıyordu. Ama en önemli konulardan bir tanesi kira rakamının tabii nispeten Avrupa yakasına göre düşük olmasıydı. Şimdi bakıyoruz Kozyatağı bölgesi Maslak'tan yukarıda. Yani neredeyse Levent'i yakalayacak bazı noktalarında. Tabii bu bina bina, proje proje değişiyor. Ataşehir Maslak fiyatında, hatta belki birkaç noktada pahalı da olabilir. O yüzden iki bölge artık birbirinden ayrıştı diyoruz. Çünkü eskiden şöyle bir şey olurdu. Kozyatağı'na ya da Ataşehir'e gelen insan ya ben bu kadar rakamı vereceğim gider Maslak'ta Levent'te ofis tutarım diyordu. Ama şu an iki talep ayrıştı. Son 2 yılda aslında başımıza gelenler genel olarak bunlar. Şimdi satış rakamlarında tabii böyle kiradaki bir reel rakamı yakalayamıyorsunuz. Çünkü çok böyle şeffaf bir piyasa yok satışta. Yani satış ofislerine aldığımız feedbackler, geri bildirimler var. Ama şunu gözlemliyoruz. Şimdi sorduğunuz rakam, yani istenen rakamla gerçekleşen rakam arasında ciddi bir fark var. Yani bu bazen kredilendirmedeki yani sıfır faiz de olabiliyor. Ama orada da biz rakamların düştüğünü net bir şekilde görüyoruz. Ama veri olarak bugün satış ofislerinin rakamları alın, sanki hepsi aynı. Bir düşüş yok gibi gözüküyor. Ama şunu gözlemliyoruz. Yeni gelen projelerde sanki hani kira rakamı düşükmüş gibi değil de proje nispeten diğerlerine göre daha az özellikliymiş gibi kira rakamı düşük, düşük, düşük gösterdiklerini görüyoruz. Bu aslında kira rakamları ve satış rakamlarının bir açık göstergesi düşüşteki. Net bir düşüş var ama hani bant olarak %30 düşü diyemem. Çünkü gerçekleşen rakam bazında inceleyebiliyoruz. Şu anda ciddi bir talep daralması var yani satışta. Şimdi konut gibi değil. Konutta biliyorsunuz yani işte Türkiye'deki genç nüfus fazla. Bunlar göç ediyorlar, okumak için belli şehirlere gidiyorlar. Yaşlanıyorlar, çocukları oluyor, 3 çocuğu oluyor, 4 çocuğu oluyor derken daha büyük eve ihtiyaçları oluyor. Yani konutta problem geçici. Bir sene zorlanır. Belki rakamı biraz düşürseniz o konutları satarsınız. Ama ofiste öyle değil. Ofiste talebin olması için aslında ekonominin büyümesi gerekiyor. Şimdi Türkiye'deki ekonomik koşulları, büyüme oranlarına bakın, pek iç açıcı değil açıkçası. Bu da direkt olarak ofis piyasasını vuruyor. O yüzden şimdi ofiste rakamlar asıl bundan sonra düşecek. Çünkü yatırımcılar alıyorsunuz ofisinizi. Artık bedava verseniz bile belki kiracı bulamayacağınız zamanlar olabilir. Çünkü çok fazla bir kere rekabet var arz fazlasından kaynaklı. Şimdi insanların şirket kurması ya da şirketlerin büyümesi gerekiyor ki o tip ofisleri doldurabilsin, kiralayabilsinler. Şimdi burada yatırımcılar için bir problem. Belki aldıkları ofisleri 2 yıl, 3 yıl boş kalmak zorunda kalacak. Konuta nazaran aidatlar çok yüksek. Bu sefer ceplerinden aidat ödemek zorunda kalacaklar. Bir de şimdi shell and core bir de hep konuşuyorduk. Shell and core dediğiniz şap sıva beton teslim. Yani konuttan farklı olarak her şeyi kiracı yapar içerideki. Şimdi burada da bir değişim var. Şimdi yatırımcı geliyor, diyor ki ben ofis alacağım. Evet, rakamı belli bir seviyede. Getiri oranı hesaplıyor. Ama artık bunda da yetmeyecek. Şimdi diyecek ki kiracı, tamam ben senin ofisine taşınırım ama sen bu içeriği bir yap bakalım bizim için diyecek. O da metrekareye bir 600 dolar gibi ek maliyet getirecek. Şimdi bunları üst üste koyduğunuzda ofis yatırımı şu an çok mantıklı seviyelerde değil. Konut, bence konut dediğim gibi hani rakamı biraz düşürseniz her zaman kiracı, her zaman alıcısını bulabileceğiniz bir durum. Özellikle İstanbul genelinde konuşursak. Ofisteki sıkıntı asıl şimdi başlıyor diyebiliriz. Yani aslında eklememiz gereken çok konu var.
Bir Ataşehir Finans Merkezi durumumuz var. 700, şöyle söyleyeyim, 1 milyon 200 bin metrekare arz var. Tamam, devlet 400 bin metrekaresini kullanıyor. Şimdi geriye kalan 800 bin metrekareden bahsediyoruz. Bugün Maslak 800 bin metrekare civarlarında. Ama Maslak'ın gelişimine bakın, 2000 yıllardan 2017'ye kadar kademe kademe geldi. Ki Türkiye 2002 yılıyla beraber inanılmaz bir devinim kazandı gayrimenkul sektöründe ve ofis sektöründe. Çok hızlı büyüme trendine geçti. Yani Maslak işte kaç yılda bu hale geldi? 17 yılda bu hale geldi. Şimdi biz bir anda Maslak'ı piyasaya sunarsak asıl sarsıntı orada kaynaklanabilir. İşte orada tabii şirketler birbirleriyle kira rekabeti ya da satış fiyatı rekabetine gireceklerdir. O da piyasayı biraz daha geriye çekeceğini tahmin ediyoruz. Bu ne demek oluyor? 2018 yılı, 2019 yılına kadar belki de kira rakamları ve satış rakamlarının düşmeye devam etmesi olası. Ama tabii bana kalırsa bu 2017 kadar sert düşüş yaşamayacağız. Biraz kademe kademe düşüşler yaşayacağız. Bu da özellikle ofis sektörü anlamında bizi yani yeni belki değişimler getirecek.
Ne gibi değişimler mesela?
Şimdi binalar değişiyor, onu size söyleyeyim. Mesela kule, biz plaza deyince aklımıza hep yüksek gökdelenler geliyor. İşte Levent'e gidin dev gibi kuleler. Şimdi Levent kiracısının ayrı bir yeri var. Levent'te kiracı diyor ki ben prestije önem veririm. Kartvizite önem veririm ve o yüzden kira rakamım yüksektir benim der. Tamam, bankaların bunu böyle konumlaması son derece doğal. Çünkü bankalar buna önem verirler. Prestij önemlidir bankalar için. Ama şimdi Levent kiracısında bile bazı değişiklikler olduğunu görüyoruz. Verimli binaları tercih ediyorlar. Verimli dediğiniz daha geniş kat plakasına sahip olan, tek kata bütün ekiplerini yerleştirebileceği projeleri tercih ediyorlar ki bu ne sağlıyor? Aslında bir binada 10.000 metrekare yer tutacakken bu tip verimli binalarda 5.000 metrekarelik alanlar tutabiliyorlar. Daha önce dediğim gibi teslim koşulları değişiyor. Artık anahtar teslim koşulları konuşmaya başladık ve bunu mal sahibi üstleniyor çoğu giderini. Bir değişim daha aslında gözlemleyeceğiz. Bu yeni başlıyor. Bu service office dediğimiz hazır ofis firmaları var. Bunlar böyle küçük küçük ofislerin kiralayarak, aslında küçük küçük ofislere bölerek küçük şirketlere kiralayan şirketler. Son dönemde bunların kiralamalarının büyük şirketlere yapıldığını da görüyoruz. Bu ne sağlıyor derseniz, şirket yatırım onayını yurt dışına alamadığı için bu tip şirketlerle beraber hızlı kiralama yapabiliyor. Ayrıca büyüme ya da küçülme dönemlerinde hızlı karar verebiliyorlar. Çünkü şöyle düşünün, sizin bir 5000 metrekarelik ofisiniz var, büyük bir şirketsiniz. Ekonomi biraz kötüye gitti, küçüleceksiniz. Şimdi kat bırakmanız gerekecek, ayrı bir maliyet. Mal sahibiyle pazarlık ayrı bir maliyet. Ya da işler düzelmeye başladı, hızlı büyüyeceksiniz. Binada belki yer olmayabilir ya da tekrar alan kiralayıp içeri yaptırmanız gerekiyor. Bunlar hep maliyet. O yüzden bu tip sıkıntılı süreçler işte sektörün farklı noktalara yönelmesini sağlıyor. Hazır ofis firmaları da bunlardan bir tanesi. Bence önümüzdeki dönemde bu boş alanları bu tip firmalarla dolduracağız gibi gözüküyor. Şimdi toplamda İstanbul genelinde %20'ye varan bir ofis, hani boşluk oranımız var. Tabii en fazla nereden geliyor derseniz havalimanı bölgesinden boşluk oranımız fazla geliyor. Bunun sebebi tabii oraya ofis yapıyoruz. Geliştiricileri uyarmamıza rağmen. Yani orası bir ofis bölgesi değil. Bunun belli başlı sebepleri var. Çünkü Aslında orada yaşayan insanların profiline bakarsanız ağırlıklı olarak yani ya üst gelir grubu ya da mavi yakalı çalışanlar orada yaşıyor. Beyaz yakalı çalışanların ağırlığı Anadolu yakası ya da Beşiktaş Maslak hattında konumlanmış durumda ve şirketlerin orada olması için bir neden yok. Ayrıca hala bir trafik problemimiz var. Tamam, metrobüs, metro belli noktada çözüm buldu ama hala bugün beni mesela Cuma günü havalimanı bölgesinde toplantıya çağırsanız gerçekten 10 kere düşünüyorum geri dönüşüm nasıl olacak diye. Çünkü bizim oturduğumuz bölgeler bu yakada ya da Beşiktaş Maslak hattında yer alıyor. Şimdi sürekli tamam imardan kaynaklı konut artı ticaret. Ofis yapalım mı? Yapalım. Şimdi imara izin veriyor. Yapıyoruz ama ondan sonra beklenen getiri sağlanmıyor. Şimdi o yüzden boşluk oranı fazla, talep yok. Olan talep şu şekilde: daha önce esnaflıktan zenginleşmiş ve orada şirket sahibi olmuş tekstil şirketlerinden birçok inşaat şirketlerine kadar firmalar konumlanıyor. Onlar da satın alma yoluna gidiyorlar. Ama metrekarelerine bakın, çok küçük metrekareler. Doğal olarak boşluk oranı artıyor. Biz şimdi bu uyarıları yaptık. Çünkü projelerin hepsine hakimdik. Ama herkesin kızı kendine güzel gözüküyor derler ya. Şimdi bütün projelere kime sorsanız mal sahiplerine, geliştiricilere benim yerim çok iyi, benim projem çok iyi ve bizi pek dinlemediler açıkçası. Şimdi biz söylediğimizde sanki kötü bir şey söylüyormuş gibi algı yarattılar. Ama bugün geldiğimiz noktada bizim gerçekten övdüğümüz ya da tasarımına müdahale ettiğimiz projelerin şu piyasada bile talep aldığını, talep gördüğünü görüyoruz açıkçası. Yani çok önemli nokta aslında bu. Şimdi doğru ürünü geliştirirseniz, bence bu konutta da öyle, AVM'de de böyle, ofiste de böyle. Rakamınız belki tahmin ettiğiniz seviyede olmayacaktır. Ama çok ciddi bir düşüş yaşamayacaksınız. Ve diğerlerine nazaran daha hızlı kiralayacağınız ortada. Yani bunu aslında biz şey değiliz, hani bir tahminlerden yola gitmiyoruz. Bize gelen kiracı geri bildirimlerini alıyoruz. Yurt dışındaki örnekleri alıyoruz ve bunu mimarlara briefliyoruz. Yani Türkiye'de bir problemimiz aslında her şeyi mimara bırakmak. Ne yapıyoruz? Mimara bırakıyoruz. Tamam, süper yaratıcı binalar çıkıyor. Üçgen, kare, daire, bir sürü şekil var. Ama uygulamadaki problemleri öngörmüyoruz. Şimdi tamam, okey, süper üçgen bir tane bina yapıyorlar. Dışarıdan bakıyoruz muhteşem. Şimdi cephe nasıl temizlenecek kimsenin fikri yok. Sonra dağcı arkadaşlar çağırıyorlar. Temizlemeye çalışıyorlar. Aidat oranları yükseliyor. İşte diyorlar ki biz süper daire ofis binası yaptık. Böyle bakıyorsunuz yuvarlak. Dışarıdan bakıyorsunuz çok güzel. Şimdi ofis kullanıcısı geldiğinde diyor ki ya ben bu odaları nasıl böleceğim, nasıl yerleştireceğim? Burada benim alan kaybım çok fazla olmaya demeye başlıyor. Bu da neye etkiliyor? Sizin kira rakamınızı etkiliyor. Çünkü adam verimli olarak yerleşemiyor. Talebinizi etkiliyor. Boşluk oranını etkilemeye başlıyor. Bina kalitesi düşüyor. Bir diğer problemimiz satıyorlar kat kat. Yani binayı kat kat satmak bence en büyük problemlerimizden bir tanesi. Çünkü gelişmiş piyasalara bakalım. Londra, Amerika'da genelde binaların sahipleri büyük fonlar ya da tek şirketler. O zaman ne yapabiliyorsunuz? Binanız eskimeye başladığı anda müdahale edebiliyorsunuz. O yüzden 1938 yılında yaptıkları binaları hala biz plaza diye özellikle New York'ta gidip ya çok iyi bina diye geziyoruz. Biz de 2000 yılında yaptığımız ofis binaları artık C sınıfı, burası plaza değil diye konuşmaya başlıyoruz ki bu bence hani yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi. Çünkü şimdi elimizde bir sıkıntı da bu eskimiş plazalar. Eskimiş plaza dediğimiz şey 15 yıllık. Oysa bunların 100 yıllık yaşam ömürleri olması lazım.
Şimdi artık bunları nasıl dönüştüreceğiz, onları konuşmaya başlıyoruz. Yıkacak mıyız şimdi? Kule yıkmak çok zor. Bir sürü mal sahibi var. Nasıl ikna edeceğiz? Hadi başlı başına bir problem. Mal sahipleri geliyor diyor ki benim binama kiracı getirmiyorsunuz. Getiremem. Çünkü teknik özellikleri sağlamıyor. Zamanında bunu böyle yapmayın demişiz ama siz yapmışsınız. Şimdi biraz daha gerçekler ortaya çıkıyor. Hani belki bu zorluklar bize iyi bir şey kazandıracak. Yeni projeler gelmeyecek bir süre sonra. Onu şimdi yeni yeni anlayacağız. Artık bundan sonra yapılan projeler biraz daha uluslararası standartları sağlayan projeler olacak. Biz de daha kolay kiralayacağız. Belki rakamlarımız daha yüksek olmaya başlayacak. Çünkü iyi projelerde biz kira rakamlarının hala yüksek olduğunu görüyoruz. Yüksek demeyeyim de bence hak ettiği seviyede olduğunu görüyoruz.